Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı anneniz YouTube'da görebilirsin. Ve bu geneldir, topludur. Herkes için niyetlenmişim. Ve ne zaman izlersen o günün, o saatin, o dakikası olsun arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. <clears throat> Arkadaşlar Şubat'tayız biliyorsun. Ve bir de iki bin yirmi altı arkadaşlar. Şimdi sizin için niyetiniz çok güzel görüyor. <clears throat> Falcı anne YouTube'da beni görebilirsin. Oturmuşsun, üzgünsün ve sanki arkanı döndürmüşsün. Yatağın üstünden bir türlü uykun gelmiyor. Sevdiğin kişi de başını eğmiş, sanki bacaklarının arasına böyle bir oturmuş bir taşın üstüne sandalye, taş bir şey ve çok üzgündür. Aranız bozulmuş olabilir. Bir bir girmiş olabilirsin. Birbirinizden küsmüş olabilirsin. Sevdiğin kişi uzun boylu ve böyle genç biri. Bir önünden çok güzel bir yol açılmış ve çok da bir güzel gelecek gelişmeler var. Onun için buradan bir araya geleceksiniz. Aklınız birbirinize takılmış. Ama diyorsun her şey bitti, gene bir araya geliyorsunuz. Hayalleriniz uzak da olsun gerçekleştiriyorsun. Çünkü hayaliniz böyle biraz ertelemiş. Bir telefonunuz var. Bu telefon haberi işten ilgili olabilir. Bir erkeğe bu telefon gelecek. Belki iş içindir, bir şey içindir. Bir yani o olmuş gibi bilsin bu haber. <clears throat> Arkadaşlar bir de sanki böyle bir yerde bir aydınlık var. Arkasında bir sürü sıkıntılar size olmuş gibi görünüyor. Bir anahtar elinize düşüyor. Bu kapıyı açacaksınız artık. Hayırlı kapı açarsın. Bir de bir aslan burcu bir erkekle tanışacaksınız. Ondan sonra bu tanışmadan sonra bir aranızda bir düğün, dernek, bir mutluluk, bir evlilik olabilir. Ondan sonra daha güzel gelişmeler olacağını gösterir. Psikolojisi bozulmuş, sanki böyle midesine vuruyor. Kızdığı zaman, üzüldüğü zaman bir gençtir. Sanki direkt ben midesine atıyor. Bu psikolojik bozukluğu yaşıyor. Ve bunun için mide ağrısı çekiyor. Korkuyor, acaba diyor başka bir şeydir. Bir para kazanacaksın, sanki valiz dolu bir erkektir. Bir kazanç elde edecek, çok güzel bir iş yapacak, ihracattır nedir? Bir de A harfi isminden, Y harfi isminden biridir. Ya su isminden ya isminden olabilir.
İki tane düşmanınız var. İkisi de birbirinize kıvrılmış yılan gibi ve birbirinden de kızıyor. Ama sizi satacak kadar da düşmanım düşmanım benim dostumdur diye sanki böyle birbirine sarılmış da. Buradan bir yuvanız sanki böyle damarlar çıkmış. Yani yuvanız biraz sallantıda olabilir. Biraz tartışmalı geçebilir. Ama sanki limon ağacıdır. Böyle dolu çiçekler açmış. Allah'ın izniyle gene yerine oturtacak. Buradan önünüze dört, dört pencere açılmış. Yani Allah'ın izniyle bu kör düğümleri açıyorsunuz. Bir dilekçe vereceksin, bir yardım olabilir. Ramazan yardımı ya da hangi bir yardım olabilir? Buradan da e, sanki dört çocuğu olan bir bayandır. Çok bedeller vermiş, çok çabalamış, çok çırpınıyor, elinden geleni yapıyor. Maddi durumda evlatlarını böyle ayakta tutsun ya da onları beslesin. Çünkü maddi durumdan ne yapıyor bilmiyor. Gençtir, yaşlı değil bu bayan. Yani kırk üstüdür. Buradan çiçekleriniz yeniden gül açacak Allah'ın izniyle. Biraz gecikmiş bir işiniz var. Ama buradan bir para elinize geçecek. Küçük bir para. Ondan sonra bir mirastır. Nereden gelecek büyük bir para elinize geçebilir. Çok fazla tasa yapıyorsunuz ve çok da kafana takıyorsunuz. Bir de bir uçakla bir yolculuk yapacaksınız ve bir erkektir. İş için olabilir ya da bir yere çalışmaya gider. Buradan güneş doğmuyor. Hilal döneminden bir haber alabilirsiniz. Ve kalbiniz mühürlüdür. Birisinden ayrı, aklındaki kişiden ayrı. Kimseyi düşünemiyorsun. Sade o. Yavaş yavaş böyle damla damla sanki böyle küçük para gelecek, sonra ondan sonra böyle akacak, Allah'ın izniyle bereketli olur. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, ikiniz de beni seviyor, sevmiyor, ikiniz de düşünüyorsun, bir güvensizlik var sizde. O da sizi seviyor, siz de seviyorsunuz. Sanki böyle şansın yeniden dönecek. Bir ev almak istiyorsun, üçüncü katı alacaksınız. Üçüncü kat rızkınızdır. Bu bir binadır, fazla katlı değil, beş katlı olabilir. Ama üçüncü katı alıyorsun. Önünden böyle site gibidir, kapalı. Sanki büyük bir ağaç önünde, bir küçük ondan küçük arkasından var. Bir de küçük dört tane daha ağaçlar var. Öyle güzel tatlı bir ev alıyorsunuz Allah'ın izniyle. Ya da e, şey çekiyorsun, belki kura çekiyorsun, size çıkabilir. <clears throat> Bir bayan oturmuş, sanki dertlidir, üzüntülüdür. Sanki başına dünya yıkılmış. Sanki yas içindedir. İki haber size gelecek. Sanki böyle akşam üzeri çay içerken bir yerden iki güzel haberler geliyor. Ve gözünü kapatıyorsun. Sanki gece olduğu zaman böyle her şey gözünün önüne geliyor. Başını yastığa koyduğu zaman bütün başının gelecekleri küçükken büyüyene kadar. Yani ne olmuş en ufak bir iyi kötü. Başına gelenler hepsi aklınızda duruyor. Hepsi kafanıza takılmış. Uykunuz haram oluyor. Bir de yüzü uzun, e, burnu da uzundur, gözler çekik, bir orta yaşlı. Biraz sanki iyiliğinizi istemiyor. Buradan hafiflenecek bir bayan, güzel bir müjde alacak. Bir erkek böyle köşenin sonuna kadar çok mutluluk geçiriyor. Buradan bir kişi yaşlı olabilir, bir vefat olabilir. Bir de yer değişikliği var canım. Yer değişikliği, iş değişikliği olabilir. Acil bir haber almak istiyorsun. Acil bu haber size gelecek. Çabuk bekliyorsunuz. Buradan iki şey saklamışsın. Sanki arkana koymuşsun, koruyorsun. Bu nedir? Buradan sizin için sanki e, kimseden emir almadan hayatını döndürmeye çalışıyorsun. Bir barış olacak, bir de bir kişi boşanacak, birkaç kişi. Çünkü geneldir, günde en az bin kişi izliyor. Arkadaşlar ne kadar izlersen bin olmadan bak bize hiçbir şey vermiyor. Ayda vere vere beş yüz lira veriyor. üç tane sayfama. Onun için elinizden gelene kadar videoyu izleyin arkadaşlar. E, çünkü bir emek veriyorum. Burada bedavadır. Bir sürü kutular, hediyeler size gelecek ama mutsuzsun. Sanki buradan robot gibi kendini hissediyorsun. Ve kendini gizlemişsin ama bir erkeği izliyorsun. Gözleri bal rengi bir bayan, güzel bir bayandır. Ve bu erkeği karşılıksız sevgi ile seviyor. Belki erkek de bilsin sevecek, erkeğin haberi yok. Delikten, teşikten, her yerden sanki bu erkeği izliyorsun ve çok da seviyorsun. Perde arkasından hangi bir yerden olabilir? Arkadaşlar biraz su içeyim. Kusura bakmayın, özür diliyorum çünkü boğazım kurudu. Kalbindeki, aklındaki kişi ile nişanınız olacak canım. Sanki yazın ortasından bir söz, ondan sonra sonbahara kadar bir nişan olur. Yüz yüze iki kişi, yeni ergenler yüz yüze gelecek, birbirini seviyorlar. Ama gençlik sevgisidir. Bunlar şimdi evlilik daha erken.
Bir de kendini yalnız hissediyorsun, sanki gökyüzüne yakın gibi böyle bir büyük dağın üstüne hissediyorsun. Buradan hayatın güllerle sarılacak, güller gibi açılacak, mutlu olacaksın, sevinç yaşayacaksın. Ama bir taraftan da haber almak için can atıyorsun. Bir sürü haberler var size gelmemiş, sanki böyle boğazını biri sıkıyor, biri sizi boğuyor ve ağlamaktan kendini paralıyorsun. Bir de bir erkek sanki fotoğrafınıza bakıyor. Bu fotoğrafa baka baka doymuyor. O kadar seviyor sizi. Oturmuşsun, dizlerini birbirine bağlamışsın. Elini gözüne vurmuşsun, ağlıyorsun. Saçını toplamışsın. Saçı boyalı bir bayan kolsuz beyaz giymiş. Sanki üst beyazdır. Üzgündür, ağlıyor nedense. Ve bir erkek bir kadın dans ediyor ve ikisi yalnızdır. Çok kişi beğeniyor. Bu bayan sadece aklındaki kişiyi istiyor. Kişiler çok istiyor. Buradan yüz yüze göz göze görüştün, sevdin, can, kan birlikte geçirdin, ruh ikiziniz şu an birbirinize küsmüşsünüz. Sırtınızı çevirmişsiniz. Erkek diyor beni boynuzlu etmiş. Bir kıskançlık krizi tutmuş, bunu söylüyor. Bir de gene size bir hediye küçük gelecek bir kutu. Buradan emek verdiğin karşılığını vermemiş size. Karşılığını verecek, artık istediğine kavuşursunuz. Buradan bir hastaneye kadar gidip geliyorsunuz. E, tavus kuşunuz var, zenginliktir. Buradan da bir sanki biri vefat etmiş, bir taziye gideceksiniz. Ailece yaşlı biri olabilir. Buradan da bir teklif alacaksın. İki tane kırmızı gül alıyorsun. Yakışıklı bir erkek, böyle saçları dalgalı biridir, size verecek. Ve kapılar kapalı, basamaklar dört tane var önünüzden. Kalbini sanki böyle bir yere koymuşsun. Kalbini açamıyorsun. Ve buradan kafanıza takılan çok şeyler var. Ama bunu denemeye çalışıyorsun. Buradan bir yorulmuşsun. Senin elinden kalem var. Bir ders yapıyorsun, bir sınav yapıyorsun, çalışıyorsun. Su gibi bir hayat önündedir. Biri sana çok destek olacak gösteriyor. Birbirinden küsmüşsünüz ama sanki görmemezlikten birbirine geliyorsunuz. Ama birbirinizi de çok seviyorsunuz. Hayatınız dört vakitten gerçekleşecek bir olay olacak.
Ve aranızda büyük bir sanki divar örülmüş gibi görünüyor. Ve kız daha fazla yaklaşabiliyor, erkek yerinden duruyor. Buradan boğuluyorsun, suya düşmüş gibi, nehire kapılmış gibi. Çok kişiler var, herkes yalnız, yalnız, yalnız. Bir sürü kişiler var yalnızlık çeken. Yani bu normaldir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane dosya sanki üst üste bir ceza yemişsin. sekiz tane dosya üst üste birikmiş. Ama bunların e, yani temiz olacak, korkmanıza gerek yok. Başarırsın, çıkarsın. Başınızdan bir aşk geçmiş. Bu aşk çok güzel. Sizi mutluluk size verecek. Kafana takılan biri var. Onu düşünüyorsun. Kalbinden gönlünden o geçiyor. Hayırlı bir ışık kapı sizin önünüzden açılacak. Ve kalbinizde parlayacak. Mutlu haberi de alabilirsin. Ve sırtından bir de yükünü almışsın, bir yere gideceksin. Yolculuk var. Ve bir sürü sanki müjdeli haber de size var. Buradan bir sanki burnunu estetik eden biri var. Yani burnunu ameliyat ediyor. Güzel bir kızımızdır. Güzel olacak Allah'ın izniyle, korkusu var. Bu korku yene, korkuluğu yenecek. Mahkeme var. Bu mahkeme Allah'ın izniyle adaletli geçecek, korkan, korkmanıza gerek yok. Biri mercekten bakıyor. Yani o kadar derin derin sizi araştırıyor. Acaba neden böyle? Çok fazla araştırmaya geçmiş görünüyor. Yani size desen. Buradan bir e, sanki e, böyle e, ne diyeyim size, dönme dolap gibi bir şey önünüzdedir. Dönüp dönüp aynı yola çıkıyorsun ve buradan kendini göstermiyorsun. Ailende harfi olan bir bayandır ve birisini seviyor ama duygularını belli etmiyor. Size bir zarf gelecek. Bu zarftan beklendiğim bir haberdir. Bu devletten gelecek, mahkemeden ya da bir sonuç ya da bir hastane sonucu olabilir. Başınıza çok ateşli bir aşk var. Çok sizi mutlu edecek bu aşk ve iki kişinin, yani bir hem erkek hem bayan. Dua etmektedir bir bayan, elini birleştirmiş dua ediyor. Yasak olan bir şey var. Bu yasak olan yasak aşk yaşayabilirsin. Çünkü geneldir arkadaşlar. Buradan resmen bir erkek ne yapacak bilmiyor. İçinden kalmış. Ne acaba ne olacak? Buradan herkes dua ediyor. Sanki bir türbeye gitmişsiniz. Herkes orada dualar etmiş ve dualar da edecek. Allah'ın izniyle kabul olur. Burada darmadağın Duman olmuşsun. Ve şimdi fincanınıza bakacağız. Fincanınızı da boşaltacağız ve bakacağız. Allah'ın izniyle bakalım neler var ee, size. Görüyorsun, üç tane yolunuz var. Sıkıntı var. Ee, sanki bir adak vereceksiniz. Ve bu e, deve de arkana bakıyor. Ve Allah'ın izniyle bir malınız bir yerde takılmış ya da takılıyor. Ama geri alacaksın. Biri size misafir gelecek. Ve buradan e, kalbiniz kırılmış, incilmişsin. E, bir de sanki sarmaş dolmuşsunuz, birbirine sarılmışsınız. Buradan sürekli uykunuz var, uyukluyorsun. Sanki böyle kendinden geçiyorsun. Ama birbirinizi de seven iki kişi var. Biraz yüz yüze gelecek konuşmalar olur. Bir kızınız var, bir oğlunuz var, iki çocuğunuz var. Bu çocuklar sanki ikiz gibi. Böyle e, aradan fazla yani yaş yok. E, bu bayan evde mutsuzdur. Sanki rencide ediyor, sanki hakaret yiyor. Biraz zor günler geçiriyor. İki kişi rekabet içinde, iki bayandır. Taklit yapıyor. Sanki biri birisini takip.